Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir tarif hazırlıyoruz. Bu tarifle birlikte gitmeyen yağlarınızı gerçekten harekete geçirerek gün gün eriteceksiniz. Çok etkili bir tarif, metabolizmanızı hızlandırırken bağışıklık sisteminizi de güçlendirecek. Sizleri doğal antioksidanlarla çok kısa bir sürede sizleri mum gibi eritecek gerçekten çok özel bir tarif oluyor. Ben bu tarifi kullanmayı çok seviyorum. Özellikle de arkadaşlar bunu sabah kullandığınızda metabolizmanız üzerindeki etkisi çok daha fazla. Ama tabii ki de dileyen arkadaşlarım öğlen saatlerinde de bunu metabolizmanızı hızlandırmak için yine kullanabilirsiniz. Gerçekten iştahınızı bir anda bastıracak, sizlerin daha sağlıklı bir şekilde kilo vermesini destekleyecek en çok sevdiğim tariflerden bir tanesi. Yapımı çok basit ve pratik. En kısa sürede de sizlerin sonuç almasına yardımcı olacak. Şimdi hemen arkadaşlar bu güzel tarifin yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle şöyle karıştırma kabımızı alalım. Burada birazcık ısıya dayanıklı bir kap kullanırsanız iyi olur. Çünkü bu tarifte sizler için çok özel, e, metabolizmanızı hızlandırıcı kahve şatlar hazırlayacağız. Bunun için de arkadaşlar ilk tercihimiz kahve. Ben burada çözünebilir herhangi bir kahveyi kullanabilirsiniz. Çözünebilir bir kahve, e, tavsiye ederim. İsteyenler bunu tabii ki de filtre kahve ile de yapabilir ya da espresso ile de yapabilir. Ama bu şekilde hazırlandığında hepsini birden hazırlamak çok daha pratik olacaktır. O yüzden şöyle hemen, e, bu arada ben bu tarifi iki kişi için hazırlıyorum. O yüzden de iki kaşık arkadaşlar kahveyi hızlıca karıştırma kabımızın içerisine aktaralım. Burada, e, granüllü bir kahve, yani Türk kahvesi tercih etmenizi çok fazla tavsiye etmem. Çünkü burada telvesinden yararlanmayacağız. E, çözünebilir kahveler olması bizler için çok daha önemli olacak. Şimdi kahvemizle birlikte kahvemize hem bir aroma verecek, hem metabolizmamızı hızlandıracak. İçerisindeki yüksek antioksidanlar sayesinde beyin ve sinir hücrelerinizde dahi çok güzel arkadaşlar iyileşmeler sağlayacak şahane bir baharatımız var. Burada görmüş olduğunuz gibi toz zerdeçaldan yararlanacağım. Zerdeçal bağışıklık sistemimizi de güçlendirirken ayrıca çok hızlı bir şekilde vücuttaki iltihaplanmaların da atılmasını sağlayacak ve vücuttan ödemin de atılmasına yardımcı oluyor. O yüzden zerdeçalı olabildiğiniz kadar kullanmaya özen gösterin. Bu tarifin de bence en önemli parçalarından bir tanesi zerdeçal. Çünkü zerdeçal arkadaşlar bizler farkına varamasak da vücudumuzda oluşmuş olan iltihaplanmaları kurutmak gerçekten hem sağlığımız için, kronik hastalıkları önlemek için çok önemli, hem de kilo verme konusunda sizlerin bir anda ödemlerinizin atılmasını sağlayacak, çok hızlı bir sürede sonuç almanızı destekleyecek diyet programlarına mutlaka kullanmanızı tavsiye edeceğim. Kabızlık problemlerini dahi ortadan kaldıran mükemmel bir baharat.
Hemen zerdeçalımızı da içerisine ilave ettikten sonra bir diğer baharatımız tabii ki de toz zencefil. Zencefil ve zerdeçal kardeşliğini hepimiz biliyoruz. İkisi bence birbirinden ayrılmaması gereken, e, muhteşem bir takım. Ayrıca arkadaşlar zencefil yağ metabolizmasına içerisinde bulunan gingerol ile çok güzel bir şekilde katılıyor ve gitmeyen yağların, erimeyen yağların vücut tarafından yakılmasını kolaylaştırıyor. O yüzden diyetlerde mutlaka kullanmaya özen gösterin. Hem çok hızlı bir yağ yakıcı hem de yine bağırsak ve sindirim sisteminizi düzenleyici, sizlerin bağırsaklarının daha hızlı çalışmasını sağlayıcı, özellikle de diyetlere ilk başladığınız dönemlerde doğal olarak oluşacak olan kabızlığa karşı sizlerin vücudunda doping etkisi yaratacak gerçekten çok özel bir baharat. İçerisine zencefilimizi de ilave ettikten sonra bu aşamada bizlerin iştahını kontrol altına almak istiyorum ve sürpriz bir içeriğimiz geliyor. Burada arkadaşlar içerisine çok az yulaf ilave edeceğiz. Ben hemen şöyle yulaflarımı kahve öğütme makinesinden geçireceğim. İsteyenler burada yulaf unu da kullanabilir. Ben normal yulafı evde, yulaf ezmesini daha doğrusu evde şöyle kahve öğütücü ile hızlı bir şekilde arkadaşlar öğüterek toz haline getiriyorum. Bu şekilde yapmak çok pratik oluyor. Yulaflar benim için hani normal yulaf unu alıp onu kullanmaktansa taze taze çekmek çok önemli. Çünkü yulafın içerisinde E vitamini var ve ben bunların taze taze direkt arkadaşlar öğütülüp hemen daha üzerindeki yağ asitleri uçmadan tam verimli bir şekilde kullanmak istiyorum. O yüzden de bu tarifi yapacağım zaman hemen elimin altında zaten bulunan malzemeler hızlı bir şekilde birkaç saniyede toz haline getiriyorum. Sizlerden de tavsiyem, eğer ki elinizin altında bir kahve öğütme makinesi varsa un kullanmak yerine kahve öğütme makinesi kullanırsanız çok daha hızlı, çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Görüyorsunuz çok güzel bir forma geldiler. Şimdi hemen bunları bir kasemizin içerisine aktaralım. Birer çekimlik arkadaşlar burada hazırlamış olduğumuz yulaf unu gerçekten çok işimize yarıyor. O yüzden sizler de pratik bir şekilde evlerinizde bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle ben iyice makinenin içerisindekilerin hepsini almak istiyorum. Gerçekten bu tarifi yulafı ilave ettiğinizde sizlerin hem, e, lifli olduğu için bağırsaklarınızın daha güzel çalışmasına yardımcı olacak, hem de çok güzel bir şekilde tokluk hissi veriyor. E vitamini içerdiği için özellikle de göbek yağlarını eritmede çok etkili bir forma getiriyor bu tarifi. O yüzden bu tarifin bence en önemli parçalarından bir tanesi yulaf unu. O yüzden sizler de, e, bu tarifi hemen arkadaşlar içerisine ilave etmeyi ihmal etmeyin. E, yaklaşık bir kaşık kadar bir kişi için düşünebilirsiniz. Gayet yeterli bir oran olacaktır bu. Ben şimdi hemen arkadaşlar içerisine yulaf ununu da ilave ediyorum.
Ve daha sonrasında arkadaşlar bu tarifimizin verimini olabildiğince arttıracağız. Çünkü metabolizmamızın gerçekten ara sıra bu tarz doping etkilere ihtiyacı var. Özellikle yüksek antioksidan bulunduran, e, sizler için özel baharatlarla bu tarifi hazırlamak istedim. Bu tarifin benim en çok sevdiğim bileşeni kesinlikle kakao. Burada arkadaşlar ham kakao kullanabilirsiniz. Normal kakao ya da benim kullandığım gibi dark kakao da kullanabilirsiniz. Hepsi bu tarife çok yakışıyor. Kakao bu tarifin birazcık baharatlı yapısını eşitliyor. Daha nötralize bir e, tat oluşmasını sağlarken vücudunuzda çok güzel bir şekilde arkadaşlar metabolizmanızı hızlandıracak. Bu kahvenin bir başka özelliği ise sizin eğer ki migren tipi baş ağrınız varsa baş ağrılarınızın hafiflemesine yardımcı olacak. Kakaonun birazcık geçmişini araştırdığımızda pek çok medeniyette ağrı kesici özelliği ile tıbbi olarak kullanıldığı arkadaşlar sonuçlarını elde ediyoruz. Bunlardan başlıcaları Maya medeniyetlerinin ağrı kesici niteliğinde kakao, kakaonun meyvesi ve tabii ki de tozundan yararlandığı, onlardan günümüze ulaşmış olan yazılı e, yapıtlarda da çok bariz bir şekilde e, gözlemlenmiş. Bugün de ben gerçekten kakaonun özellikle e, kadınlar için menopoz sonrası dönemde osteoporoza karşı koruması, vücudunuzda anti-aging özelliği göstermesi, çünkü içerisinde çok yüksek miktarda antioksidan olduğu için vücudunuzu yapılandırıcı, gençleştirici etkisiyle kesinlikle kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi bu tarifimizin içerisine çok az bir miktar karabiber de ilave edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz zerdeçal, zencefil ve karabiber muhteşem üçlü bir kardeşlik var. Bunları ne zaman kombinasyonlu şekilde kullanırsanız etkilerini vücudunuzdan dört beş kat daha fazla hızlandırarak ortaya çıkacaktır. O yüzden bu tarifte de tam verimi elde etmek için içerisine çok az bir şey de karabiber elde ediyoruz. Burada karabiberi atmak metabolizmanızı da çok güzel bir şekilde hızlandırıyor. Özellikle de ben bu tarifi birazcık soğuk günlerde kullanmayı çok seviyorum. Çünkü metabolizmanızı ısındırarak sizin gerçekten içten bir şekilde vücudunuzda minik minik yangınlar çıkartacak. Şimdi arkadaşlar şöyle ben bir fincan kadar sıcak suyumu hemen içerisine e, ilave ediyorum. Şunu söylemek istiyorum. Buradaki su kesinlikle yüz santigrat derecede bir su değildi. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki bu tarz baharatların bir antioksidan özellikleri var. Bunların korunması için yüz santigrat derecenin altında, özellikle yetmiş derece çok ideal bir ısı oluyor. yetmiş derece gibi sizler bunun ısısını düşünebilirsiniz. Hemen blenderımızı alalım ve hepsinin güzel bir şekilde karışmasını sağlayalım. Blenderla bu tarifi yapmak çok önemli. Üşenmeyin, normal kaşık ile karıştırmaktansa blender ile hazırlanmış olan tarifin vücudunuz tarafından daha hızlı emilici özelliğini sizlere hatırlatmak istiyorum. Şimdi hemen arkadaşlar metabolizmamızı M C T oil olarak da geçen, pek çok sektörde yağ yakıcı olarak bilinen Hindistan cevizi yağını içerisine ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Hindistan cevizi yağı muazzam bir şekilde sizin vücudunuzdaki yağların yakımını kolaylaştırıyor. O yüzden ister meyve olarak tüketin, ister yağını bu kahvenin içerisine atın. Mutlaka bu kahveyle arkadaşlar bunu bağdaştırmaya çalışın. Hemen Hindistan cevizi yağını da ilave ettikten sonra tekrar bir blenderlama işlemine girmek istiyorum ki Hindistan cevizi yağının her bir minik damlacık molekülünün etrafını hazırlamış olduğumuz bu özel antioksidanlarla dolu kahve ile arkadaşlar doygun hale getirmek istiyorum. O yüzden bu tarifi uygulayacak arkadaşlarım için blender kullanmak bu tarifin en önemli püf noktası. Bunu da sizlere hızlı bir şekilde hatırlattıktan sonra benim kahvem artık görmüş olduğunuz gibi hazır olmaya başladı. Gerçekten harika bir kokusu var. Çok aromatik. Bu tarifi ilk defa içeceklere denemelerini tavsiye ederim. Hem metabolizmanızı hızlandıracaksınız hem de kahve keyiflerinizi farklı bir tarifle taçlandırmış olacaksınız. Birazcık bitterimsi bir tat gelebilir ama emin olun vücudunuz için arkadaşlar çok faydalı bir lezzet bu. O yüzden normal alışkın olduğumuz daha yoğun, kremalı, sütlü kahvelerin yanında böyle bir kahveyi kullanmak hem metabolizmanıza sağlık getirecek hem de gerçekten damak tadınızı çok farklı bir noktaya taşıyacak. Görmüş olduğunuz gibi benim iki kahve şatım hazır. Sizler de bu tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, henüz daha kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve tabii ki de Instagram üzerinden bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Bu arada arkadaşlar hatırlatmak istiyorum. Aşağıda yer alan bildirim çanlarınızı aktif hale getirerek bundan sonra paylaşacağım en güzel zayıflama tariflerinden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlar bu tarifleri deneyen arkadaşlarımın almış olduğu sonuçları gerçekten çok merak ediyorum. Yorumlar kısmına sonuçlarınızı bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Ve bu şatı da günde maksimum iki şat olacak şekilde kullanmayı sizlere son bir kez daha hatırlatmak istedim. Benim tarifim iki kişi için de isteyenler burada oranları yarılayarak da hazırlayabilirler. Şimdiden hepinize afiyet olsun.